Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, dolar TL'nin yükselmesi, kritik rakamlara ulaşması sadece ekonomi nedeniyle mi? Şöyle bir yakın tarihimize baktığımızda ben 2018 yılında Brunson şokunu görüyorum ve siyasetçilerin yeni söylemlerine baktığımda da yeni Brunson şokunun yavaş yavaş yola çıktığını üzülerek gözlemliyorum. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın Rize'de bir takım beyanatları oldu. Burada Türkiye'nin işte Libya'ya, Karabağ'a girdiğini, güçlenmesi gerektiğini ve İsrail'e girmesi gerektiğini söyledi. Elbette ki Türkiye'nin güçlenmesine kimse karşı çıkamaz. Bundan daha doğal bir istek ne olabilir? Ve Türkiye güçlü bir Türkiye olduğu zaman dünya üzerinde Myanmar'da mı, Orta Doğu'da mı, Bosna'da mı, Müslümanlara nerede bir eziyet varsa oraya gidip müdahale etmelidir. Bu en doğal hakkıdır. Peki şunu düşünelim. Peki Türkiye an itibariyle bu güçte midir? Yani Türkiye'nin uçak gemileri var mıdır? Türkiye'nin rezervi ağzına kadar dolu mudur? Türkiye Pasifik'te, Atlas Okyanusu'nda, Adriyatik'te boy gösterebilecek, Avrupa ve Amerikan donanmalarını yenebilecek bir güçte midir tek başına dediğimizde bu noktada yol almamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği doğru. Güçlenmemiz gerekiyor. Ama bakın burada işte bir yol ayrımı var. Güçlenmemiz gerekirken bizi güçlü kılacak, daha kuvvetli bir ekonomiye ulaştırmak gerekirken bu tip beyanatlarla ekonomiyi daha da kötüleştirmek acaba bu büyük amaca hizmet eder mi, etmez mi? Bence etmez arkadaşlar. Ve dönüp ben Rize'de yapılan bu açıklamaya baktığımda arkadaşlar yeni bir Brunson şoku görüyorum. Peki Brunson şoku nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Onlara bir anlatalım. Çok kısa özet geçeceğim. 2016 yılında devlete karşı, devlet aleyhine bir suç işlediğine dair evangelist bir İzmir'de oturan, 20 yıl İzmir'de oturan bir rahip olan Brunson'a karşı dava açıldı arkadaşlar. 2016 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Brunson'a bir sınır dışı kararı çıktı. Ama ondan sonra soruşturmalar kapsamında bir gizli tanığın ifadesiyle Brunson yakalandı, tutuklandı. Şimdi o yakalanıp tutuklandıktan sonra tabii Amerika'da büyük yankı uyandırdı. Çünkü Amerikalılar da kendi dinlerine düşkün insanlar ve bir rahiplerinin Türkiye'de esaret altında olmasını kabul etmediler. Onlarca senatörden mektup geldi. İki tanesi hatta Lindsey Graham çok ünlü bir senatördür. O atladı geldi 2018'de Cumhurbaşkanı'yla görüştü ve kongreden buraya mektuplar yazıldı. Bırakın bizim papazımızı falan denildi. Ama burada bizim hükümet geri adım atmadı. Ve hatta Cumhurbaşkanı net hatırlıyorum şunu söyledi.
Verin papazı, verelim papazı şeklinde bir takas önerdi. Ondan sonra Amerikalılar yavaş yavaş dozu arttırmaya başladı. Hakan Atilla davası vardı, Vakıfbank, Halkbank, o ertelendi. Daha sonra F-35 kozunu oynadılar ve en son iş nereye geldi arkadaşlar? Çünkü Amerika'da büyük yankı uyandırmıştı. Amerikan Başkan Yardımcısı Mike Pence ve Başkan Trump'tan peş peşe yaptırım açıklamaları gelmeye başladı. Pence mesela dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye hükümetine ABD Başkanı Trump adına bir mesajım var. Pastör Andrew Brunson'ı hemen serbest bırakın ya da sonuçlarına katlanmaya hazır olun. ABD Türkiye'ye karşı bazı ekonomik yaptırımlar uygulayacak. Pence'in açıklamalarının şoku geçmeden arkadaşlar Trump Twitter üzerinden şunu söyledi. ABD harika bir Hristiyan aile babası, harika bir insan olan Rahip Brunson'ın uzun süreli tutukluluk hali sebebiyle Türkiye'ye geniş yaptırımlar uygulayacak. Şimdi arkadaşlar bu ülke 1920'lerde 7 düvele baş tutmuş bir ülke. Türkiye'nin ve Türk halkının kimseye eyvallahı olmaz. Ama taş attığın taşın da ürküttüğün kurbağaya değmesi lazım. Ya gelip senin ülkeni işgal edecekler, ya senin ülke onurunu kıracaklar, ya senin vatandaşlarına kıyacaklar, tamam mı? Böyle büyük bir vukuat olacak ki evet 85 milyon ayağa kalksın, her türlü yaptırıma karşı dirensin. Kıbrıs'ı hatırlayın 74'te değil mi? Kıbrıs'ta ne oldu? Biz Kıbrıs'a gittik, oradaki soydaşlarımızı kurtardık ama çok muazzam yaptırımlar geldi. Hatta AKP'lilerin en büyük propagandası olan yağ kuyrukları vardı, tüp kuyrukları vardı olayının altında Türk ordusunun Kıbrıs'ı fethetmesi yatar. Dolayısıyla biz korkan bir millet değiliz. Ama bir kez daha söylüyorum, attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değecek. Ne oldu 2018 yılında arkadaşlar söyleyeyim. 4.70'ten dolar TL kuru bir tane papaz yüzünden %53 yukarı gitti. O zaman bakın, Türkiye'nin güçlenmesi lazım diyorsanız evvela akıllı olmanız lazım. Türkiye hassas bir durumdan geçerken, Türk ekonomisi bir bıçak sırtındayken böyle ifadeler ne yapar? Türk ekonomisini çok daha büyük zafiyetlere götürür. İşte benim korkum odur ki bugün İsrail'le bir karşı bir şekilde mesajlar gidip gelmeye başladı. Şimdi burada yeni bir Brunson şokuna doğru gidip hem İsrail'i hem Amerika'yı direkt 12'den karşınıza aldığınız zaman Türk ekonomisi bundan nasıl etkilenecek? Şunu söylemiyorum. Orada mazlumların hakkını korumaktan vazgeçelim. Zalime boyun eğelim demiyorum. Türk halkı zalime boyun eğmez. Ama 85 milyon Türk evladının da ne için harcandığı ya da ne için iktisadi olarak zor duruma düşürüldüğü de çok önemli değil midir?
Haliyle bakın burada siz dünyada zaten bir bayraktarlık yapıyorsunuz Filistinlileri korumak için. Ne kadar güzel bir şey. Bunu bütün mazlumlar adına severek izliyoruz. Ama bunu yaparken birdenbire siz işi savaşa götürdüğünüz zaman Karabağ'a girdik, Libya'ya girdik, İsrail'e de gireriz derken ne olur? Şimdi bunu deyip yapamadığınız zaman Türkiye özgül ağırlığını kaybeder. Arkadaşlar Karabağ, Libya'ya girmekle İsrail'e girmek çok farklı. Burada olay şudur. Siz bu işi yapamadığınız zaman az önce de dedim özgül ağırlığınızı kaybedersiniz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 versinler diye bekliyorsunuz. F-16 ile mi gideceksiniz oraya? Bakın tanklar, Alman tankları, Leopardlar, yeni nesil tank lazım diye Altay'ı yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada envanteri bir düşüneceğiz. Ekonomiyi bir düşüneceğiz. Tabii ki mazlumun hakkını korumaktan vazgeçmeyeceğiz ama ana karayı da ana vatanı da düşüneceğiz. Neden biliyor musunuz? Bakın 2018'de diyorum ki Brunson şoku %53 doları arttırdı. 2024 ile 2018'i bir kıyaslayalım. 2018'de borcun 1 trilyon, şimdi 7.8 trilyon. 2018'de 70 milyar borç öderken şimdi 574 milyar lira ödüyorsun. 2018'de 72 milyar lira bütçe açığı veriyorken şimdi 747 milyar lira açık veriyorsun. 2018'de enflasyon gerçekten %20 iken şimdi %100'ü aşmış, resmi rakam %70'lerde. 2018'de işsizlik %11 iken şimdi %25. 2018'de 150 milyar dolardan fazla rezerviniz varken şimdi sıfır. %50 tefeci faiziyle 20 milyar dolar gelip geçici bir para biriktirmişsiniz. Bakın ülkenin ekonomik hali 2018'den kat kat kötü durumdayken burada siz yapamayacağınız bir sözü verdiğiniz zaman, ortaya koyduğunuz zaman bu ülkeye gelecek yabancı sermayeyi, fabrika kurup gelecek yabancı sermayeyi kaçırırsın. Devlet iç borçlanma senedi ve hisse almak için gelecek sermayeyi kaçırırsın. Bunu kaçırdığın zaman sonbaharda 50'ye düşmesini, 45'e düşmesini beklediğin enflasyon oraya bile düşmez. Bakın 40'lı 50'li rakamlar bile bu halkın ucu üstünde çok acı bir yüktür. Bu yük daha da artar ve üstüne üstlük siz o ülkeye girme sözünüzü de tutamazsınız. Haliyle önce bir kendinize bakacaksınız, düşüneceksiniz, tartacaksınız. Bakın size şöyle somut bir örnek vereyim. Yan evde mazlum bir aile var, onu gelmiş birisi dövüyor. Ama o ailenin 22 tane akrabası var. 22 tane Arap devleti var arkadaşlar. Bunların hiçbiri biz İsrail'e dalarız, gireriz, çıkarız demiyor.
Türkiye bunlardan fazlasını yapıyor da kötü mü oluyor? Hayır, kötü olmuyor diyorum. Ama burada 85 milyon ülke evladını ve bıçak sırtındaki ülke ekonomisini düşünmeden, o yeterli güce askeri, siyasi, ekonomik olarak sahip olmadan bir süper gücün karşısına ben çıkarım dediğiniz zaman ve bunu yapamadığınız zaman o bölgedeki problemi de çözemezsiniz. Oradaki o mazlumlara da yardımcı olamazsınız. Nihayetinde Türkiye bu agresif politikasıyla Filistin'e de yardım edemiyor. Keşke Türkiye nötr kalsa, Türkiye ortada, Türkiye özgül ağırlığını İsrail ve Filistin'e kabul ettirmiş olsaydı oradaki can kayıplarını biz daha da azaltabilirdik. Böyle bir şansımız vardı. Ama ne kadar agresif olduğumuz zaman hem İsrail hem Filistin aslında bizi istemiyor. Filistin istemiyor diyorum, biliyor musunuz? Mahmut Abbas'ı buraya davet ettiler konuşma yaptırmaya. Mahmut Abbas gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü Mahmut Abbas da şunu hesap ediyor. Diyor ki eğer Cumhurbaşkanı Rize'de bunu yapıyorsa kuvvetle muhtemel. <laughs> Burada iç politikaya yönelik bir açıklama bu. Yani Rize'de çay fiyatı konuşmak gerekiyorken bunu söylediğiniz zaman siz Rizelilere çayı unutturmak, geniş halk kitlelerine enflasyonu, zamları, vergileri unutturmak mı amacı taşıyorsunuz? Akıllara bu soru işareti geliyor. Haliyle burada arkadaşlar dediğin lafı da yapman gerekir. Yapamadığın zaman işte o özgül ağırlık kaybedilir ve onu yapacak güçte de şu an ekonomi değil. Kıyasladım 2018'i. O zaman daha kuvvetsizse ekonomi ne gibi bir sonuç olabilir? Siz sağlı sollu karşı tarafla bir düelloya girerseniz Twitter üzerinden, bu iş daha da büyürse, bu işin içine başkaları karışırsa ne olacak bu kur? Tutmaya çalıştığınız pamuk ipliğindeki bu kur. Yani bizim işsizlerimiz için, sanayicimiz için, çalışanlarımız için çok daha iyi mi olacaktır savaş arkadaşlar? Olmayacaktır. Olmaz savaş zaten ama onun lafının edilmesi bile bu ülkeye olan yatırımcı güvenini kaybettirecektir. Dolayısıyla arkadaşlar dediğimiz şey bir, deyip yapamadığın zaman ülke olarak ağırlığını kaybedersin. Çözümü sağlayamazsın. Türkiye çözümü sağlamakla mükellef bir ülkeydi. Bu kadar agresifleşmemek, taraf olmamak gerekirdi. İkincisi, oraya yardım etmenin yolu dediğimiz gibi bizim her iki devlete de sözümüzü geçirmekten geçer. Ve diyoruz 22 tane Arap devleti var. Önce onlar önden buyursunlar. Ondan sonra Türkiye güçlendiği zaman zaten gereğini yapar. Ama bakın bir güçlenmek lazım. Dolayısıyla kaslarınız zayıfken vücut geliştirmeye gitmiş bir adamla, boksörle savaşamazsınız, kavga edemezsiniz. Bunu unutmamak lazım diyoruz. Haliyle arkadaşlar burada bizim çok daha akıllı, çok daha önce kendi evlatlarını düşünen, daha sonra yurt dışındaki mazlumları düşünen bir politikaya gitmemiz lazım diyorum. 62 bin lira yoksulluk sınırı, 20.776 lira açlık sınırı.
Enflasyon yukarı gidecek. Şimdi bakalım yabancı sermaye aynı hızla gelmeye çalışacak mı? Aklımda hep aynı deli sorular ve bu iş kuru yukarıya doğru çıkartacak. Umarız bu işin dozu artmaz da yeni bir Brunson şoku oluşmaz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.